Bahsedilme sebebi, anlatılma sebebi bizim bir işimiz var. Yani inananın bir işi var daha doğrusu. İnanan insanın bir işi var. O iş bakmak, görmek, görmek, algılamak. Bu algıyı da işe, faaliyete çevirmek. İş, yani iman bir iştir. İman bir meslektir aynı zamanda. Yani iş varsa meslek demektir o. Bir yol tutulmuş demektir. İşte iman işi, iman mesleği. Bakmak ve görmek. Fakat bu görmeyi yine Bediüzzaman Hazretleri kalp ve aklın ittifakıyla görmek. Yani nazarla görmek, algılamak, marifet kısaca. Marifetullah'ı elde etmek. Yani Cenab-ı Hak bize bu işi vermiş, bu iş, iman işi, mesleğimiz bu. İnananların mesleği, her inananın mesleği bu iş. Bu iş bir işe bakarak tefekkür ediyor, düşünüyor, anlıyor, algılıyor ve bunun karşılığı olarak da başka başka derslerde gördük bunları. Ubudiyet ve iftikar demişti hatırlarsınız. Yani bir yönüyle insan yani hem misafir hem de vazifesi çok bir misafir. Vazifelerinin başında bu mesleği elde etmek geliyor. Bunda da diyor ki çok büyük bir tevhid sırrı vardır. Tevhid yani Cenab-ı Hakk'ın vahid olduğunu görülen her şey üzerinde bizim kendi kalbimiz ve aklımızla tespit etmemiz. Yani sarsılmaz bir imanı elde etmenin ilk basamağı görmek. Görmeden insan düşünemez. Yani algılamaz, görecek, bakacak, algılayacak. Bu algıdan sonra da bu iş faaliyete dönüşecek. İman işine dönüşecek yani. Bu meslek olacak yani. Başka hiçbir fikrin araya giremeyeceği, yani pespaye bir fikrin araya giremeyeceği şekilde çok seviyeli, çok yüksek bir iman elde etmek. Sarsılmaz bir iman elde etmek. Yani Allah'ı, uzun lafın kısası, yapmış olduğu işi üzerinde, iş üzerinde müşahede etmek. Ve devamlı o işin üzerinde olduğunu görerek onu müşahede etmek.